Volkan'la konuştum. Volkan'a söyledim. Ben sonra.
Zen Pırlanta yeni şubesi hayırlı olsun. Ne söylemek istersiniz?
Biz e, yaklaşık dört senedir Çanakkale Çarşı Caddesi'nde bayiliğine yaptığımız Zen Pırlanta'nın burada on yedide A V M'deki e, açılımıyla bugün ilk defa başladık. Çanakkale halkına daha iyi, kaliteli, daha iyi bir hizmet sunmak adına e, A V M kültürünün de yoğun yaşandığı bir döneme istinaden burada olmamız gerektiğini düşünerek böyle bir yatırım yaptık. İnşallah e, hayırlı olur memleketimize. Hem Çanakkale halkına iyi sunum yapmak için iyi ürünler, kaliteli ürünler e, ifşa edebilmemiz için buna ihtiyacımız vardı. Artık bundan sonra Çanak-, Çanakkale halkına güzel pırlantaları sunmak adına bekliyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Herkes aldı mı makasını?
Beraber, beraber, beraber.
Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi kesmiyor.